Arkadaşlar merhaba, Gönülden Gelen Bilgilerle isimli YouTube kanalımda video çekmeye devam ediyoruz. Amacımız bilgi yayınlamak, kuantum fiziği ile ilgili, şamanizmle ilgili, biyoenerji bağlantılarıyla devam ederek kişilerin şifalanması yönünde ilerleyecek demiştik. Şimdi çok daha güler yüzlü bir video çekmek isterdim. Fakat çekemiyorum çünkü tatile gitmiştim. Tatilde Bodrum'dan çok güzel çekimler yapmak için gitmiştim. Ancak maalesef başarılı olamadık. Çıkan yangınlar nedeniyle son derece morallerim bozuldu. Hepimizin bozuldu zaten. Tarifi çok zor. Büyük bir hevesle gitmiştim. Benim için de yeni biliyorsunuz. Yeni olduğu için de çok güzel yerlerde çok iyi çekimler yaparım diye gitmiştim. Ancak yangınlarla karşı karşıya kalınca moralimiz de bozuldu. Video çekecek artık mecalimiz de kalmadı. Hiçbir şey paylaşamadım, hiçbir şey yapamadım. Evime döndüm, geri geldim. Ve bu moralle işte spiritüel yasalarda kalmıştık. Spiritüel yasalardan devam edecektik. Fakat ilk videoda açıkçası ben spiritüel yasalara filan da giremeyeceğim. Böyle bir şey. Çok başka bir şeyden bahsetmeye karar verdim. Şöyle bir şey yaşadığım bir anı paylaşmak istiyorum. Çok kıymetli insanlarla bir araya geldim. Bodrum'daki çevrem gereği. Burada İrfan Erten'le tanıştım. Şimdi belki yine Türkiye'nin çok iyi bilmediği ama dünyanın kabul ettiği isimlerden çok saygıdeğer bir ressamımız. Bu söyleyeceğim şeyin benim siyasi görüşümle falan uzaktan yakından bir alakası yok. Herhangi bir siyasi görüşe çok koyu bir şekilde bağlı da değilim zaten. Kendisi yalnız Küba Havana Devlet Müzesi'ne Fidel Castro'nun ve Che'nin resimlerini yapmış, göndermiş, özel istek üzerine yapılmış ve gönderilmiş. Doğal olarak çok değerli bir insan. Ve resimlerinde açıkçası tablolarına ben şöyle bir yorum yaptım. Az sonra dedim böyle fotoğraftan çıkıp gelip yanımıza oturacaklar sanki. Yani böyle o kadar güzel bir çizim olamaz. Tablo desen tablo değil, fotoğraf desen fotoğraf değil ama az sonra sanki çıkıp gelecek ya da dili olacak da konuşacak tadında muhteşem bir ressam kendisi. Şimdi Çıkan bu yangınlar sonrasında efendim, yangınlar öncesinde görüştüm ama yaptığım görüşmede yaşadığım bir an ve bir yaklaşımı beni çok derinden etkiledi. Ben de bunu paylaşmak istiyorum zaten. Ben sordum şu adı gerekli olmayan işte Covid-19 pandemi süreciyle ilgili düşüncesini. Çoğu insanın bunun bir insan tarafından yani el yapımı olduğu şeklinde pek çok inanan insan var. Takdir edersiniz ki bu bir saldırı mıydı, terör saldırısı mıydı, öyle miydi, böyle miydi derken konuşmaya başladık. O da bana dedi ki sevgili Gönül, şimdi artık öyle teknolojik ve üstün bir çağda yaşıyoruz ki eğer bunu yapan bir insan eli olsaydı o bilim adamı bilirdi ki eninde sonunda dönüp dolaşıp bu virüs kendisinde vuracak. O yüzden ben bunun insan eliyle yapıldığını düşünmüyorum dedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz dediğimde de dedi ki kendileri, şimdi Amazon ormanlarımız var dünyada biliyorsunuz. Bu ormanlara Gönülcüm dedi girildi. Hiç balta girmemiş kaba tabiriyle. Ormanlara girildiği zaman orada yaşayan yıllardır bakteriler vardı. Bu bakteriler açığa çıktı. Açığa çıktığı zaman da zaman içerisinde yayıldı, yayıldı, yayıldı ve işte şu anda geldiğimiz noktaya gelindi. Benim dedi fikrim bu. Ve akabinde tabii daha pek çok şey. Ama o pek çok şeye şu anda gerek yok. Şöyle bir düşündüğümde ne kadar haklı olduğunu aslında düşündüm. Ben de bugüne kadar insan eliyle yapıldığını düşünenlerdendim. Ama bu düşünce bana çok mantıklı geldi ve bu kadar orman yangınından sonra 77 bin halı futbol sahası büyüklüğündeki ve üstüne de eklemeler geldi sanıyorum. Ben en son 77 binde artık izlemeyi bırakmıştım. Bu kadar içler acısı doğanın tahribat görmesi artık her nasıl ve her ne şekilde çıktıysa, hadi çıktı, bu kadar müdahalesizlikle ülkemizde bunu seyretmiş olması çok gerçekten içime dokundu. O yüzden şu anda birden böyle spiritüel yasalarda kalmıştım. Buradan devam etmek istiyorum diyemeyeceğim. Her yer is kokuyor bir kere Bodrum'da. En son Gümüşlük civarı bilenler bilir, işte Peksimet, İslamhaneleri civarında çıktı ve üzerimize küller yağdı. Yani bu görüntüyü de yaşadıktan sonra artık insan konuşacak bir şey dahi bulamıyorum yani. Bulunamıyor. Küresel ısınmaydı efendim, Kozalaklar patladı, yangını ilerletti vesaire vesaire. Ancak biz doğayı çok fazla kirletiyoruz ve bu kadar kirlenmişliğin içerisinde ne diyoruz başından beri? Hop kendimize dönecek, kendimize dönecek. Görüyoruz işte kendimize dönecek. Nasıl dönecek artık tartışılır. Tabii pek çok siyasi görüş var, pek çok iddia var. Ben tabii şu anda bunlara girmeyeceğim. Benim uzmanlık alanım değil. Ama ifade etmek istiyorum ki gerçekten çok üzgünüm. Görüntüler beni derinden sarstı. Büyük bir hevesle oraya tatil yapmaya gideceğim diye, ailemi gördükten sonra videoları çekeceğim diye gidip hiçbir şey konuşacak kelime bulamayıp, bırakın video çekmeyi, tatil yapmayı bile istemediğiniz bir psikolojiye çıkıp gerisin geri evinize gelmek ve bunları söylüyor olmak gerçekten çok zor bir durum. Doğaya sahip çıkmalıyız. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Benim hatırlatmama da gerek yok esasında. Fakat bir türlü sahip çıkamadık yani. Doğaya sahip çıkamadık bizler. Çıkamadığımız için de işte bu kadar hektar alanımız, ormanımız, içindeki canlılar yandı, bitti, kül oldu. Bu feryatlar, bu çığlıklar, bu canlılar, bu ormanlar, onlar da birer frekans ve bu frekanslar acaba nasıl geriye dönecek? Olan sel felaketleri, sel felaketleri de çok kötü ama sel felaketi incelendiğinde dere boyuna 15 metrede bir binaların dikilmiş olması, 400 metre gibi bir alan mesafe bırakılması gereken bir yerde 15 metrede bir binayı kurduktan sonra efendim sonucunu işte hep beraber yaşıyoruz, görüyoruz. Onların hepsi, hepimiz birer canız. Hepimizin bir yakını olabilirdi. Bunların hepsi bize yine geri dönecek sonuç itibariyle. Bu kadar bir şeyler ucuz olmamalı, bu kadar duyarsız kalınmamalı. Ne desek boş, ne söyleyeceğimi açıkçası ben de çok fazla bilemiyorum. Üzüntümü paylaşmak istedim. Çok da güler yüzle dönemedim gördüğünüz gibi. Bundan sonraki videolarda kaldığım yerden devam edeceğiz. Spiritüel yasalara gireceğiz. Tam 36 tane spiritüel yasalar vardır. Artık insanlığın gerçekten bu farkındalık seviyelerine çıkmaları gerekiyor. Bu tarz evrensel yasalar, spiritüel yasaları bilirsek belki bir kelime aklınızda kalır ve bu sizin işinize yarar.
Ve sizi bir üst basamağa taşır. Belki bana bir yorum yazarsınız, yorumunuzla ben bir üst basamağa taşınırım. Diye diye devam etmeye çalışacağım efendim. Geri geldim. Tekrar kaldığımız yerden videolarımıza devam edeceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Herkes kendisine çok iyi baksın. Herkes ışığını takip etsin. Herkes doğaya sahip çıksın diyorum. İyi akşamlar.